Merhaba, ben Manisa Fiat Anabayi ŞENDİL Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşkıran. Sınıfının öncüsü olan Doblo, geniş iç hacmi ve fonksiyonel yapısını yeni nesliyle de korurken hem ticaretin erbaplarına hem de geniş ailelere hitap etmeyi sürdürüyor. Bir önceki nesline göre yeni teknolojilerle donatılan Doblo, şık ve dinamik tasarımının yanında güçlü motor seçenekleri, konforlu iç mekanı ve zengin güvenlik sistemleriyle de fark yaratıyor. Yeni nesil Doblo 1.5 litrelik dizel motor seçeneği ve yine aynı motor seçeneğinde hem manuel hem de 8 ileri otomatik şanzımanlı 130 beygir gücündeki iki motorla satışa sunuluyor. Easy, Premio, Premio Plus donanım seçenekleri ile satışa sunulmakta olan yeni nesil Doblo Premio Plus donanım seçeneğimizdeki aracımıza 1.5 litrelik motor hacmi içerisinde 130 beygirlik güç üreten 8 ileri tam otomatik şanzıman eşlik etmekte. Üst seviyede konfor, performans ve ekonomi sunan yeni nesil Doblo'nun 130 beygir 1.5 litrelik dizel motoru 5.5-5.9 aralığında yakıt tasarrufu sağlamakta. Yeni Doblo'nun kombi gövde seçeneği, şık görünümü, dinamik yapısı, geniş iç hacmi ve fonksiyonelliği hem ticaret profesyonellerinin hem de ailelerin kullanımına uygun olarak tasarlandı. Kullanıcısına ve yolcularına ferah ve konforlu bir yaşam alanı sunan Doblo Kombi'de yan kayar kapılar, karartılmış arka camlar, kendiliğinden katlanır yan aynalar, yukarı doğru açılan bagaj kapısı, açılabilir bagaj camı, hayalet gösterge paneli, 10 inç Uconnect dokunmatik ekranlı radyo, Apple CarPlay ile kullanıcının hayatını kolaylaştıran tasarım unsurları olarak öne çıkıyor. Doblo'nun en üst donanım seviyesi olan Premio Plus, 17 inç alaşım jantları, ön park sensörleri, perde hava yastıkları ve panoramik cam tavanı ile görselliğinden ödün vermezken kör nokta uyarı sistemi, trafik işareti tanıma, şerit takip sistemi, ön çarpışma uyarı ve acil durum freni, yorgunluk asistanı, 180 derece geri görüş kamerası, anahtarsız giriş çalıştırma, elektrikli park freni, adaptif hız sabitleyici, uzun far asistanı ile yeni güvenlik mevzuatına uygun eklenen güvenlik donanımları ile siz değerli kullanıcılarımızın yolculuklarını güvenli hale getiriyor. Yeni nesil Doblo, Akdeniz mavi, platin gri, buz beyazı, inci siyahı, artense gri ve yeni olarak renk skalasına eklenen Lodos mavi ve vadi yeşili rengi ile dikkatleri üzerine çekiyor. Daha detaylı bilgi için bizleri Manisa ve Salihli showroomlarımızda ziyaret edebilir. Aynı zamanda Manisa showroom için 0236 236 18 50, Salihli showroom için 0236 713 20 85 numaralı telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizleri Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.